Ben giderken dedim sana de helalleşeyim öyle gideyim. Sen Kanal 3'ten gelmişsin müdürüm bilemedim kusurumuzu bakmıyoruz. <laughs> vallahi Kütahyalı değil hiç biz Biri <laughs> Yenge Afyonluymuş. E, Afyonlu bey köyde rahatsız mı oldun? Yok. <laughs> İyi e, o zaman sıkıntı yok. Sen Ahmet babayı nereden buldun? Kütahya'nın medarik tane bulmuşsun ya. Bizim Kütahya temsilcimiz. Evet bizim dostumuz biz de baba gelmişken dostumuz. Gelmişken dedi ki İsmail abi ziyaret edelim. Allah razı olsun biz Yakup Bey'le beraber bu yükü beraber taşıyoruz işte. Bizim nacizane size Afyon'dan e, küçük bir hediyemiz var. Tamam. E, Afrun erini biliyorsunuz. musun sen? çocuğu. ne anan yesin? Abana koltuğum ne oldu? Şerimi buraya. Hadi gel. Hadi Ne oğlum salya gibi ne yapıyorsun amına koyduğumun sen? Abi buldun mu cancan orada geldik ya. Ne yapıyorsun? ne soracaksan amına koymam. Ya, ne ya? <laughs> can can Biz söylüyoruz ya. Kusurumuzu bakma. Ya estağfurullah. Şey Şimdi abi, e, gerçi biz buraları, buraları bipleyeceğiz de. Bununla ilgili tedavi olmayı düşünmedin mi? Tedavi olmayı düşündük de, e, doktor tedavi etmiyor. Şimdi biz askeriyede çalışıyoruz 16 yıldır. Peki nereden başladı böyle şeftaliden? Anaannem başladı. Aman abodum. Nasıl oldu ne bileyim ben aman Adını sormadan söylesen de nasıl ki. Ne oldu ki kendine bu seferde? Dedim hastam bana nisferma. Aman abodum. Dur aman abodum. Güzel işte. Şimdi abi. Ne var aman Şimdi... Sonra ne nisferma tamam neyse aman abodum. Sonra sıkıştım aman abodum. Abi ben... Ha. Yok elime verdin ya elimdeydi ama ben elime <laughs> <ayarımın çok>. Şimdi <laughs> bununla ilgili bir seni tedavi ettirin. Ettiren ister tabi isterim de beni de böyle seviyorlar ya. Aa, biz de zaten onun için geldik kızmıyorsun değil mi? Kızmam ben kızsam olmaz zaten. Şimdi adam böyle çiçeğin pazarlığını yapmıyor ki ananız ki ne parayı diyorum al abi diyor. Şimdi ama güzel bir reklam ama ya. Tabi canım ben. Şimdi bizim kalbimizde kötü bir şey yok. Kimseye ben evim ben söylemem evimde ortağım ananız ki ama. Amına kodum. <laughs> <laughs> Boltun, olur, Benim, adam böyle sana <laughs> dokundu. Dokundu. Böyle dokunduğu zaman <laughs> ne yapıyor? Ne görmüyor musun? Nasıl tedavi ettireceğim? Afyon'dan arayıp duruyorlar. Biz seni tedavi ettirenleri evet, sen ne yapıyorsun? <laughs> ne tam, Ne edip hmm, Ne edip <laughs> O yüzden bir geldin adam? Sen ne istiyorsun gülüm? <gülüyor> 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 böyle gelenler de küfür ediyor mu? Hayır diyoruz <laughs> ananı istiyorum. Abi tamam yoruldum ama ne evet, tamam. Peki, Peki. Güzelce sor. E, gerçekten böyle çok zorlandığın oluyor mu? Tabii bayıldığım oluyor. Oluyor. Tabii tıkanıyorum çünkü vücut kendi isten bir şey böyle olduğu için. Düşündüm, düşündüm gittim deli zannettiler. Ben deliler deli <laughs> içine kapattılar çalgıcı garısı bilmez. Ben deli miyim hocam çıkarın dedim. Deliler içinde tek. De... mu gittin? Yok buradaki devlet hastanesinin. Ha ne dediler? E, deli zannettiler burada kalacağım bir hafta on gün bir dediler. Başka böyle e... böyle fizik tedavide ne bileyim böyle... Onunla alakası yok. Falan. Hayır hipnozdan falan bir alakası yok. Peki atkıya da mı çocukken? Yok var. Ben gezek gezerdim 25 sene evvel. Bayılırdın daha diyorlar.

Adın ne Nurum ne? <laughs> Merhaba. Hamza. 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 Bu amına bu insanları indireceksin. indirecek. Böyle işte ya. Valla çok zor ama gerçekten. Çok zor tabi bununla yaşıyorum Peki, ben. Peki yenge bir şey demiyor mu? Demez mi yazık uzak duruyor ne yapsın. <gülüyor> o da <laughs> bile. E evlenirken tembih ettim ben yakın ödünün fazla yaklaşma anında sen de yersin diye. <laughs> Kevin görmedin mi Cancan'ın orada amına demedim Hastaneden geldi. seni yüzünden çıkamadık. Ben seni bilmiyordum ki. Ben de seni, de seni bilmiyordum. Çekim yapıyorsun. Durumsan... Ne al Ne Ne yapıyorsun? Ne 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 yapıyorsun? <laughs> ne yapıyorsun kurcalıyor, ne kurcalıyorsun ne bulacaksın amına kodumu? Oğlum amına koruma. Böyle çekim mi olur amına kodum? Ben yoruldum hastaneye gideceğim. İşim <laughs> bu, ne cihazın çabuk değil mi? Seni tanıdım da çok memnun Ben de çok memnun oldum. Ya yani problem bakma, yok. Ama bizim bu... Sen üzdüysek özür diliyoruz. Hayır bizde kötü bir şey yok. Kalbimize de bir şey yok. Kimseye bilerek de şey yapmıyoruz. Ama bizim bu hastalığımız. Böyle de çiçek satıyorsun. Ama ama gerçekten çok güzel ya. Yani tabii insanlar, insanlar bizi bazı tabi, kaldırır, bazıları da bak şaka kaldıramazlar mesela. Biz kaldırmayanlar için biz şaka yapmıyoruz ki bizim şaka değil bizim bu hayat gerçeğimiz. Ben böyle yaşıyorum. Adam diyor ki onun üstüne paşa dost fark etmiyor işte. Olmuna buna kodum. Yapma diyoruz olmuna ne <laughs> Ciddi ciddi konuşuyoruz ya işte. <laughs> Allahu ekber ya. Evet. Peki böyle niyetlerinde zaman Oruç falan mı? Ben tutmuyorum ki zaten o yüzden. <laughs> bir şeye benzemiyor. Peki buradan Afyon'a, Kanal 3 izleyicilerine. Ananı ki e? Neler söylemek istiyorsun? <laughs> ne diyeyim ben onlara? E, salla evet. abi. kıymetini bileyim ben Allah'a emanet olun. Hadi Kapat lan. Şimdi galiba bir soru soracağız. Ne lan onu ha, Telefon alacak. Adın neydi? Halisa Bartık. Yani. Dur gari. Yeter ki adamı abi. Kur'an fikrini Deli deli imam ölüyü ya. Ne, ne? Bir daha alalım, bir daha var. Deli deli imam ölüyü bulurmuş ya. Bilmiyorum mu amınakoydu bu yaş yaşı? Rahmet Allah'ım. Evet. Vur amına amınakoydum. Ben de pikmanım sikeyim. Canım yok. Amınakoydum vallaha. ben de pikmanım sikeyim. Canım yok. Amınakoydum vallaha. De ben

ちょっと待ってください。<laughs> <Yes>